Evet, bakın arkadaşlar, burası ani fren ve geri gitme alanı. İki arabalık burası. Ee, şu hemen önümüzde gördüğünüz iki dubanın arasında ani freninizi ve geri gitmenizi yapmanız gerekiyor. Buradaki amacımız şu: otuz kilometre hıza çıkacaksınız. Aracın hızını otuza kadar yükseltmeniz gerekiyor. otuz kilometre hızda önünüze bir şey çıktığını düşünerek aslında tam debriyaj ve freni bir tık ani basmanız gerekiyor. Bakın bu çizgide basarsanız araba dubayı geçmiş olacak. Ani basmanız lazım. Ani frenden yaparken tabii kendinizi tam ortalamanız gerekiyor kaldırım ve e, dubaların arasına. Bakın solda kalan çizgiyle kaldırımın arasını hemen hemen e, aynı tutmaya çalışıyoruz. Tam ortalı bir şekilde gaza basacağız. otuz kilometre hızla da bakın şu yerde gördüğünüz, e, arabanın şu an arkasında kalmış yerde gördüğünüz sarı çizgide frene ani basıyorsunuz ki araç çizgiyi geçip böyle önde bir yerde duracak. Bu ani frenden sonra vitesinizi geri vitesi alıp dörtlüyü açmanız gerekiyor. Dörtlüyü açmayı unutmayalım. Geri gitme bitince de kapatmayı unutmuyoruz. Dörtlümüz bakın iki ok birden yanacak. Sinyaller arasındaki farkı oradan anlayabiliriz. Geri gelirken arkadaşlar sağ aynadan kaldırıma bakıyoruz. Paralel bir şekilde geliyor mu aracımız? Paralel değilse sağa yaklaşıyorsa sola, sola yaklaşıyorsa sağ manevra yapmanız gerekiyor. Tam tersi yöne bakın. Sarı çizgiye basmamaya dikkat ediyorum. Yavaşça arkaya doğru devam ediyorum. Buradan da kaldırıma gitmediğiniz sürece tam ortalı geliyorsunuzdur demektir. Bakın ilerideki dubada ani fren yapmıştınız. Diğer hemen arkasındaki ikinci dubada da geri gitmeniz bitecek. Ve buradan çıkarken arkadaşlar vitesi bire alıyoruz. Bakın dörtlü ile işimiz bitti. Onu kapatıp yerine sola sinyal vererek çıkmanız gerekiyor. Düz de çıksanız buradan kesinlikle kalkış sinyali vermeniz gerekiyor. Sol sinyali kontrol edip isterseniz soldan, isterseniz düz de çıkabilirsiniz. Solda kimse yoksa alanı ben terk ediyorum. Şu şekilde çıkıyorum ve buradan paralel parka gideceğiz.